Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Şimdi arkadaşlar bizim Cash Control'ün saatlik tarama alarmları var. Bu alarmların size nasıl çalıştığını göstereceğim. Şu an bakın sizle beraber açıyorum. Cash Control tarama verileri. Bunlar saatlik alarmlardır. Normalde bunları kurmanız için sizin de bunların aylık premium ücretler ödemeniz gerekiyor. Biz şirket olarak bunları ödedik. Mesela burada gelen sinyalleri ben az önce tek tek baktım. DASK USDT PERP bu coin'in uygun olduğunu düşündüm. Beraber inceleyeceğiz bunu. Ondan sonra burada ben işleme gireceğim canlı olarak. Şimdi normalde benim istediğim şu. Bakın saatlikte bir al sinyali geldi. İkinci mum da onaylı. Aynı zamanda bir de kanal üstünde olma durumu var. İlk önce benim yapmam gereken şu. Günlüğe gidiyorum. Günlük aldı mı? Evet, günlük aldı. Bu durumda benim saatlikte onay mumu ve RSI'ye bakmam gerekiyor. Bakıyorum saatlik al, onay mumu var. Onay mumu demek biraz daha böyle hacimli bir mum demek. Aynı zamanda RSI'nin de 40'a doğru kesmesi gerekiyor. Bir alt zaman grafiğine gidiyorum. Burada baktığımda şurada 131.2 buralar uygun noktalar. Tabii biraz daha desteğin üstüne emir veriyorum. Yani 131.10 seviyelerine emir vereceğim. Şu an sizle beraber bunu yazıyorum. 131.11 yazdım. Kasamı bölüyorum. İzole giriyorum. 20x giriyorum. 20x'te alım miktarı daha fazladır. 25.000 doları 20'ye bölersek bu bizim bu coin'den ne kadar alabildiğimizi gösterir. Alım miktarı önemli. Şimdi ben bu işleme 20x gireceğim ve 100 dolarla gireceğim. Emrimi vereceğim. Ondan sonra beklemeye başlayacağım. Yani biz girdiğimizde genel olarak şunu yapmamız gerekiyor. Girdiğimiz kaldıracın en az iki katına bölmemiz gerekiyor. En az. Yani 20x giriyorsan en az 40'a bölmen gerekiyor. Çünkü piyasanın tersi de var. Yani bu durumu göz önüne almamız gerekiyor. Şu an DASK'ta işleme girdik. Eğer ben terse kalırsam ekleme yapacağım. Eklemeleri nereden yaparım? Sizle beraber bunlara bakabiliriz. Bakın 20x girdim. Benim lig seviyeme bakıyorum. Lig seviyem 12.584. Benim için eğer buradan aşağı salarsa ilk mantıklı ekleme yeri şurası. Bakın burada bir destek seviyesi var, görüyor musunuz? 130 seviyesi. Eğer ben terse kalırsam ilk eklemeyi buradan yapacağım. 130.08 seviyesine bir birimlik emir vereceğim. Şimdi sizle beraber ben buraya bir birim emir vereceğim. 130.08 bölgesi. Tekrar bakıyorum. Benim desteğim tam 130'da. Destekten emir verirken bir tık üstüne veriyorum. 130.08 bölgesi.
Bakın 130.08'e ben bir birim emir veriyorum. Yine bakın 100 dolar. Çünkü benim bir birimim 100 dolar. Bakın bunu da verdim emrimi. Burada Open Order'a geldi. Bugün şu an günlerden 7 Ekim saat 18.07. Ana eklememizi aldı. Şu an iki birimle oyundayız. Bizim maliyetimizi de iyileştirdi. Şu an için hiçbir sıkıntı yok. Gayet istediğimiz gibi. Bakın şu an o işlemin sonucu böyle. 100 dolarla girmiştik. Bir 100 dolarda ekleme yaptık. Evet, şu an gördüğünüz gibi 28 dolar kar var. Şimdi ben buna bir kar stop koyacağım. Şu an 24 dolar var. 131 35. Şu an 23 dolar kar var. Ben 23 dolara kar stopumu attım. Fakat bakın bana sattırmıyor şu an. Hepsini diyor satamazsın. Bakın yarısını sattırıyor. Binance yarısını sattırıyor. Çünkü 25'e koyuyorum. 10 dolar koymuyor arkadaşlar. Mecbur hepsini satıyorum. Karımı alacağım. Evet arkadaşlar, işlemi kapattım. Ne kadar kar aldık? Bakın buradan bir 9 dolar. Bakın şuradan da 8,5 dolar, ortalaması 17 dolar kar aldık. Saatlik kurallara uyunca gayet güzel paralar kazanılıyor.